Dünya ahiretin tarlasıdır. Ahiret tarlasını ekmeyen, ona göre hazırlık yapmayan kişiler de ahirete gittikleri zaman pişman olurlar. Keşke yapsaydım derler. Ya Rabbi ferci'na na'mel salihan inna muqinun. Bizi dünyaya tekrar gönder. Biz her şeyi yakinen gördük, gerçekmiş derler ama hiçbir işe yaramaz. Dünyadayken elimizden geldiği kadar çalışmanın gayretinde olmalıyız. Hocam biz çok çalışıyoruz diyeceksiniz. Evet, dünya için çok çalışıyoruz. En az çalışan 8 saat çalışıyor. Daha fazla çalışan da var ama ahiret için ne kadar çalışacağız? Derler ki dünya için çalış. Ne kadar? Dünyada kalacağın kadar. Ahiret için de çalış. Ne kadar? Ahirette kalacağın kadar. Günah da işleyebilirsin. Cehenneme sabredeceğin kadar. Allah için de bir şeyler yap. Allah'a ne kadar ihtiyacın varsa. Bu dengeyi iyi korumak lazımdır. Herkes ölümü kendisine uzak görüyor ama öyle değil. Ölüm aniden gelecek, sürpriz bir şekilde gelecek. Haber göndermeyecekler, mesaj da atmayacaklar, hazırlık yap demeyecekler. Bir anda ölüp gideceğiz. Aslında mesajlar bize devamlı geliyor. Devamlı bize hatırlatmalar yapılıyor. Ne ile? Vefat edenlerle, cenazelerle, yakınlarımızla. Ama bizim algılarımız zayıf olduğu için algılayamıyoruz. Allahü Teala her daim ölümü gözümüzün önünde bulundurma şuurunu bizlere nasip eylesin.